Kırşehir'de hukuk okunur mu? Şöyle bir anımı anlatayım. Gerçekliği üzerine Allah'ım, dünya hayatım, ahiretim üzerine yemin ederim. Bir ara bir ablayla takılıyorduk biz. 5-6 senesi var en az. Kırşehir hukuk mezunu. <clears throat> Kırşehir hukuk mezunu. Biz de o ara kızla bir arkadaşımın evinde kalıyorduk. Arkadaşım dedi ki, aa iş mi arıyorsun sen? Dur. Benim hukuk bürosu olan bir arkadaşım var. Onunla konuşayım dedi. Konuşma şöyle gerçekleşti bak. <clears throat> Arkadaş bizim kıza işte Kırşehir mezunu, hukuk mezunu kıza iş bulacak. Ha, evet, bir akıllı bir kız var. Kırşehir hukuk mezunu iş arıyor. Ha, öyle diyorsun. Ya ama bu kız şey ya, bizim Scofield var ya, Cemre. Onun kız arkadaşı. Ha, evet değil mi? Yarın gelsin bir görüşsün. Tamam. Yarın görüşsün. Tamam. Yani bana sorduğun soru şu. Marka değeri Michael Scofield'dan daha kötü olan bir okulda okuyayım mı? <laughs> Hani benim kız arkadaşı olması daha büyük referans. Anladın mı? Kırşehir'de hukuk okuyayım mı? Bu hikayenin gerçekliği üstüne ölmüş babama üstüne bile yemin ederim. <laughs> Kız da güldü bu arada hani. <laughs> Bozulmadı, aksine güldü çünkü o da farkında Kırşehir Üniversitesi'nin ne olduğunu, öyle okulunu sahiplenen denyo tiplerden değildi yani. Bir insan Kırşehir Üniversitesi'ni niye sahiplensin? Böyle diyorum ama 2 sene sonra Kırşehir Üniversitesi'nde derse girme ihtimalim de var yani. Bakarsın başvururum. <laughs> Çok gömmese miydim o yüzden? <laughs>